Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ozan var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlere bir milyon iskelet ordusu <laughs> deneyeceğiz. İnşallah yani bir milyon olam- olamaz ama tabii çok yüksek sayıda yapacağız.
İnşallah.
İstek at Ozan. Bir dakika, bir desteni saysana.
Şimdi destem antrik kuntrik bir deste arkadaşlar, deneme için. Ne var? Goblin kulübesi var, top var, Tesla var, iksir toplayıcı, dev, Goblin fıçısı, Pekka ve felaket kulesi var.
Evet. Pekka. İyi, şimdi atıyorum abi.
At iste.
Haydi bismillah.
Bakalım yapacağız mı?
Abi hemen bir iksir toplayıcıları dikmemiz lazım.
Ben diktim iksir toplayıcı. Şuraya bir antrik kuntrik top koyuyorum.
Koy abi. Eline ne gelirse doldur abi etrafa.
Şuraya felaket kulesi koyuyorum. Çok saçma bir şey oldu ama. Şuraya da Tesla koyuyorum.
Tesla. Sen böyle ne gelirse koy abi.
Sen başla abi.
Bir iksir toplayıcı daha dikeyim abi.
Goblin kulübesi koyuyorum ortaya.
Koy. Hep savun abi. O bitince onu koy, o bitince onu koy. Ben bir tane daha iksir toplayıcı dikersem müthiş olur. Bunu daha diktim abi. Şimdi şöyle ne gelirse atayım.
Full sallıyorum baba.
<laughs> Salla kanka. Usta ben bayağı bir iksir toplayıcı diktim ya. Yoksa bir milyon iksir toplayıcı mı yapsaydık başla?
Yok daha.
<laughs>
Devam edeyim. <laughs>
Usta şimdi çok iyi geleceğim, iyi seyret.
Gel abi.
Şunları bir boş boş atayım. Haydi bismillah. Koyuyorum abi. Şuradan koyuyorum.
Koy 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 koy.
Usta müthiş müthiş şu an.
Oho. Çoğaldı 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 çoğaldı.
Çok fena dizdirdim abi. Abi <laughs> çok iyi geliyor.
Vay be.
Usta çok iyi, çok iyi, müthiş.
Savunulmuyor ki.
<laughs> Bunun neresini savunacaksın abi?
Çarpma da yapmadı mı?
Çok kaç kaç tane vardı? Bir tane daha klonla.
Oho.
Oo, müthiş, müthiş.
Gerçekten.
Çok iyi. Bayağı bir oldu bu sefer.
Aynen aynen.
Bir tane daha yapalım mı abi?
Yapalım abi.
Usta at bir tane dostluk savaşı.
Attım.
Haydi bismillah. Yine abi aynısı.
Abi minyon sürüsüyle de deneyebilir miyiz bunu?
Deneriz. Diğer oyunda minyon sürüsüyle deneyelim abi.
Abi ben yine antrik puntrik diziyorum abi.
Diz abi sen.
Sen şu iksir toplayıcıları diz bir.
Aynen. Çok iyi abi. Şöyle arkadan her şeyi dizelim. Bayağı bir yapacağız bu sefer abi.
Şu en dipten at- atmaya başla abi.
Aynen biraz iksir toplayayım abi. Şöyle biraz.
Pekka atayım.
Sakın. Savunurken at ki. Şimdi atarsan direkt biter oyun.
Zaten onun içinde. Vallahi antrik kuntrik diziyorum yine. Hadi başla.
Şunu da dikeyim, başlıyorum abi. Dolu iksir. Hangi taraftan geleyim?
Vallahi sen bilin istediğin taraftan.
Şuradan geliyorum abi. Bismillah. Abi dondur dondur. Bas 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 iskelet ordusunu. Açıl.
Oho. Yine çoğaldı bayağı ya.
Usta, usta çok iyi çok iyi. Çok kötü klonladım ya.
Bas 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 bas.
Tamam tamam. <laughs> De, deve gelin usta.
Deve gel. <laughs>
Çok iyi. Oo, bu sefer daha çok oldu herhalde abi.
Oo.
Müthiş. Şunlara baksana abi.
Oldu ya bayağı yine. Şimdi de minyonlarda deneyelim ya.
Bir de minyonları deneyelim. Sen hiç değiştirme. Ben hemen şuraya bir minyonlarla minyon sürüsü koyayım.
Aynen ben değiştirmeyeyim. Minyon.
İskelet ordusunu çıkar ya.
Aynen.
Aynen.
Şimdi sende havaya vuran bir şey varsa
Vallahi havaya vuran işte bu. Tesla top. Yok, top havaya vurmuyordu.
aslında Tesla'yı çıkartsam abi.
Felaket kulesi.
Gerçi yetişemez ya Tesla o kadar şey.
Ya zaten klonladım ya şimdi. Bakalım bundan ne yapacağım.
Hadi bakalım.
Atın işte, giriyorum.
Yine aynı abi. Sen andırık konduruk.
Aynen, ben yine dizmelere başlıyorum abicim.
Düz usta. Ben hemen bir şunları atayım. Aynayı bekliyorum. Haydi.
Ben şu iksir toplayıcıyı da dizeyim. Dik abi iksir toplayıcıları.
Aynen. Dol usta. Abi.
<laughs> Şansa bak.
<laughs> Nereye atıyorsun canını yiyeyim ya.
<laughs> Öylesine attım, sen duvara da diktin.
<laughs> Şu yaptığımız işlere bak abi. Şunları bir göndereyim. Sen o duvardan atlasana ya.
Devam et baba. Devam et baba.
Ha böyle devam edersem senin goblinler benim kuleyi alacak.
Aynen. Şöyle ben felaket kulesini diktim.
Dik abi.
Şuraya da bir goblin fıçısı bırakayım.
<laughs>
Şuraya şöyle top. Şuraya Tesla.
Ben bir tane daha iksir toplayıcı dikeyim, geliyorum abi.
Hadi bakalım. Şuraya bir goblin kulübesi. Yer kalmadı.
Haydi usta.
Şöyle sallıyorum abi.
Geliyorum abi, hangi taraftan geleyim? Geldim şu taraftan.
Bence nereden gel? Şu taraftan gel hani. Dur şuraya da bir iksir toplayıcı. Dur şuraya da bir felaket kulesi. Oo, bir daha abicim.
Bir daha. Bir daha. Gel gel gel. Minyon sürüleri felaket vuruyor abi.
Şöyle Pekka attım sallamasına.
Usta klonla.
Şuraya Tesla.
İyi iyi.
Bunda iskelet ordusu kadar olmuyor da.
Aynen.
Yine de iyi.
Yine iyi <laughs> bayağı geldi. Böyle işte yani. Fazla bir şey yok.
Aynen.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
Güzel bir video oldu arkadaşlar.